Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda Yamuk, sizlerle Minecraft 13.0'ın 11. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz az önce. Bir de şöyle göstereyim. Hop. Bakın. Tın tın tın. Bence çok güzel oldu. Şunu hemen giyelim. Niye elimde arıyor? Bu arada benim şey yapmam lazım. Nedir onun adı? İksir yapıyorduk ki onu yapmam lazım. Birazcık iksir yapacağım var. Bu bölüm ne yapsak? Bu bölüm ne yapsak? Bence bu bölüm nedir güzelim, nedir nedir? Sonuncu bölümde Nether'da kaybolmuştum. Evet, Nether'a gideceğiz. Orada Blaze öldüreceğiz. Yani benim Nether portal kaybolmuştu. Evet, aklımıza tekrar çok çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bunun için beni affedin. Benim Blaze koymam lazım biraz. Onu öldürmem lazım. Affınıza sığınarak beni affedin. Beni affedin. Güzel. Neyse, özür dilerim bunu yaptığım için. Şöyle. Tamam. Özür dilerim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizden özür diliyorum bunu yaptığım için. Hem gittiğim maç evden uzun olur. Evet, buraya koydum ama bak ben bu oyun bende buraya geçiyor. Bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yok oldu. İksir yapmaya başlayalım. Bunları al. Bir tane. 5 tane bundan al. 5 tane bundan al. Başka ne malzemesi? Aha. Aynen bunu al. Altta da vardı biraz herhalde.
İksir yapacak malzeme var mı burada? Yok. Burada var mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Neyse. Hadi gel yapalım. Hadi gelin yapalım. Evet. Koyduk. Karıştıralım şunu. Olana kadar ben de video durdurayım. Şimdi ne olmuş? Mundane Potion. <laughs> Mundane Potion olmuş. Buna bir de örümcek gözü katmak istiyorum. Evet. Bu iksir slash mundane potion. Hiçbiri karışmıyor mu? Tamam. Ne işe yarıyormuş? Şuradan bir atalım. Hiçbir şey yaramadı. Evet. Bunları koyalım. Şimdi şu pişirilmeyen yemeklerimi pişirmek istiyorum. Bunu al. Başka yok. Aynen. Kömür. Kömür bundaydı, evet, tamam. Şimdi buraya bunu ver. Buraya bunu ver. Buraya şunu ver. Buraya da bunu. Tamam, piş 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 sinler. Evet, bazıları olmuş. Şu ikisi kaldı. Aha bak bu da bitti. Tek bu kaldı. Ve bu da tamam.
Şöyle koyalım. Ana ben şeyi unuttum ya. Unuttum. Aa, pişirilmiyormuş. Ama zaten pişirmişim. Yok lan pişirilmiyormuş. <laughs> Pardon. Şimdi bu bölüm ne yapsak? Ya ben Nether'a gitmeyi çok istiyorum. Bu bölüm biraz evi düzenleyeceğim ben. Yani evi daha da daha da ve daha da iyi yapmaya çalışacağım. Hatta başlayalım bile. Bize bolca tahta lazım. Bir tane var he? Bir tane mi var? Yok olamaz. Ne bak burada odun var. Tahta. Evet. Şimdi ben bu üst kata nasıl çıkacağım? Abi hiç gözükmüyor. Baksana. Baksana hiç gözükmüyor mu? Yok. Kamuflaj oluyor. Ben buradan şimdi şurayı bir kır. Merdiven nasıl yapılıyor diyor. Burada çıkıyor mu merdiven? Şurayı merdiven sandım. Oha bu nasıl yapılmış lan? Aktivatör. Ray. Ray. Aha merdiven. Oo tek çubukla yapılıyor. Çubuk var mı? Var. Şuradan zaten bir tanesinde 3 tane 6 tane yeter diyor umuyorum. Şu çubukları koyalım bir. Neresiydi lan orada? Bura mıydı? Tamam. Bip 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 bitti. Tamam yetti, tam yetti. Şimdi benim buraya bir kat daha yapmam lazım. Aklımda çok iyi bir fikir vardı. Neyse. Şimdi şöyle şöyle. Hem iyi ama daha da iyi yapmak istiyorum. Villa gibi.
Bana balta lazımdı. Can gitti. Balta. Demir balta kullanmak istemiyorum. Onun hemen bitmesin. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şimdi bunların üstüne bip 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 bip. Hı. Koyduk. Şuraya kıracağım. Kır, kır ve kır. Ana aşağı düştü. Hı. Bir tahta için yaptığım şeye bak. Neyse çıkalım. Bir tane de buraya düşmüş. Öf. O kadar zor mu kırıyorsun sen tahtayı? Abi yok, çok kötü oldu ya. Şimdi benim burayı nasıl yapmam lazım? Aklımda bir fikir var ama. Neyse videoyu burada bitirelim. Bugün ne yapacağımı karar veremedim. Artık video nasıl ne yapacağımı karar verip böyle başlayacağım. Yani bunun için özür dilerim. Zaten bir sonraki bölümde bu çatıyı tamamlayacağım arkadaşlar. Yani çatı yapacağım buraya daha doğrusu. Çatıyı tamamlayıp videoya başlayacağım. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar.